Hasat bitti, kurutmalık domatesler tarlalara serildi. Diyarbakır'ın bereketli topraklarında yetiştirilen domatesler şimdi de kurutma işlemi için işçilere teslim edildi. Domatesleri bölüp tuzlama işlemi yapan işçiler beyaz örtülerde kurumaya bırakıyor.
İşimiz aslında güzel de hava şartları yüzünden biraz zorlanıyoruz sıcak olduğu için. Günde yüz elli kasayı domatesi ikiye bölüyoruz.
Kırmızıya bürünen tarlalarda kışa hazırlanan domatesler kentin kavurucu sıcağında üç günde kuruyor.
kırk beş derece altında yani bu sıcaklıkta böyle bir zorlukta çalışmak tabii zor. Saat dörtte kalkıp saat sekizde bırakıyoruz.
İhracat ürünü olarak çiftçisine kazanç sağlayan kurutmalık domates Amerika ve Avrupa'ya gönderiliyor.
Yıl iki bin yirmi üç Diyarbakır kuru domatesde bir numara. Şu an kuru domatesin kalbi Diyarbakır'da artıyor.
Diyarbakırlı domates üreticileri ürünün kalitesi hakkında hayli iddialılar.
İhracatçılarımız dünyanın her yerine domates yolluyor. Ama ağırlıklı ülkeler İtalya, e, Almanya, Fransa, Amerika, e, Avrupa ülkeleri genelde yani İngiltere, bu tür ülkeler. Ama ağırlık İtalya ve Almanya.
Kuru domates üreticisi Muzaffer Işıklı hedefin bin ton kuru domates olduğunu belirtti.
beş bin ton domates kaldırmayı hedefliyoruz. Bunun da karşında dört yüz ton gibi bir kuru domates çıkarmayı düşünüyoruz. Kendi arazilerimizden organik olarak. Ayrıca çiftçilerimize görüştüğümüz, ufak tefek destek verdiğimiz çiftçilerimiz var. Onlardan da e, bir bu kadar da alıp Diyarbakır bölgesinde bin ton yapmayı hedefliyoruz.
Domateste dekar başına beş ila on iki ton verim elde edildiğini bildiren İl Tarım ve Orman Müdürü Mustafa Ertan Atalar da Türkiye'den ihraç edilen kurutulmuş domateslerin pizza sos yapımında tercih edildiğini vurguladı.